Davranın. Merdü meydan vaktidir.
Devletimin yaşaması için şeytanla iş tutmam gerekse tutarım.
Kendi ellerinizle devletinizi teslim ediyorum.
Teslim etmek yok. Ben başaracağım Minotto. Adalet için. Kimsin sen?
Giovanni Giustiniani.
Bunca gayret, bunca ter Konstantiniye'nin fethi içindir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Mehmed Fetihler Sultanı yine muhteşem bir bölüm ile sona erdi. Notaras'ın yapacağı siyasete umut bağlayan ve bir ara işler yoluna girdiğini düşünen Konstantinos, Sultan Mehmet'in hamleleriyle planları boşa çıktı ve hem Brankoviç'ten hem de Karamanoğlu İbrahim'den almak istediği destek kısa sürdü. Konstantinos denize düşen yılana sarılır misali son çare olarak ezeli düşmanları Katoliklerden yardım istedi. Bu seferki yardıma Haçlıların ünlü komutanlarından Giovanni Giustiniani geldi. Savunma savaşlarında büyük tecrübe sahibi olan Giovanni büyük yetkiler ile Konstantiniye'ye geliyor. Giovanni bu kadar erken geldiğine göre Fetih sezon sonuna kalmayacak gibi arkadaşlar. Tahminlerime göre beş bölüm içinde Fetih'in gerçekleşme ihtimali büyük olasılık. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.